Arkadaşlarımla Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Dostluk maçı açacağız arkadaşlar. Şimdi hadi başlayalım. Arkadaşım versin isteği. Hadi şu anda başlıyoruz.
Ağlatacağım arkadaşlar. Ben de buradayım bu arada.
Evet arkadaşlar, kardeşim orada. Kardeşim de Game King. Şu anda arkadaş olmak istiyor. Aa, öldüm arkadaşlar. Sattı beni. Evet, şimdi bekliyoruz. Donduruyorum. Bitince geliyoruz. Evet arkadaşlar. Maçımız bitti. Tekrar oynuyoruz şu anda.
Evet, maçı Kenan aldı arkadaşlar. TC Kenan aldı.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşımız bir şey yazıyor. Ne yazdığını bilmiyorum arkadaşlar. Yazsın. Kanka bana oradan niye vurdun demiş.
Hadi hazır verelim.
Evet arkadaşlar, hazır verelim. Şimdi başlıyoruz. Kimseyle arkadaş olmayacağım arkadaşlar.
Abim Edgar almış. Bizim Kenan her zaman Nani çekiyor.
Arkadaşlar ben Edgar'ı çok sevdiğim için Edgar çekiyorum. Hem de tam benlik.
Ama abimlik arkadaşlar Edgar.
Şurada ulti dolduralım.
Ya bas bir kere de ya.
Arkadaşımın üstüne. Ay, öldürecek beni. Arkadaşlar kaç. Rahat yapacağız. Şurada geliyor arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar o beni öldürebilir.
Arkadaşlar ben yine öldüm.
Evet, kardeşim ölmüş.
Shelly seçeceğim bu arada.
Evet, Shelly seçecekmiş. Şöyle şunları alalım yüklerimize.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz karakterini yorumlara yazarsanız çok seviniriz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda 3 kişi kaldık. Üçümüz de. Kanka. Arkadaş olduk. Şimdi Kenan'ı öldüreceğiz.
Sattı ya. Ulti kasıyor salak o sana.
Hop, atladım üstüne. Ve öldürdüm arkadaşlar. Birinci benim. Gördüğünüz gibi. Öbür en son olduğum için şimdi hazır veriyoruz. Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar burada ortaya alan kazanıyor.
aynen burada ortaya alan kazanıyor.
Yukarıda olmasa şey oluyor.
Arkadaşlar yani videomuz bu elden sonra bitiyor.
O yüzden. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu eli Kenan ya da abim alırsa yani biri birinci olacak. Ama ben alırsam ya da Cem alırsa normal.
Bakacağız. Aynen.
Herkes sonuncu olacak.
Hop.
Ve sıfırdı.
Ve aldım. Ay. Of.
Arkadaşlar 7 yüküm var benim şu an.
Şimdi can dolduruyorum arkadaşlar şöyle. Can doldurdum.
Can yapıyor arkadaşlar biraz.
Kardeşim burada savaşıyor. Yaklaşma bak. Bakalım. Ne olacak? Hop. Olamaz. Kaç. Ay, arkadaşlar üçüncü oldum. Ve Kenan aldı.
Arkadaşlar canım düşüktü, geldi vurdu bana yani. Yok öyle bir şey ya.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.